Kül Kedisi Masalı. Zaman zaman içinde, kalbur saman içinde, develer top oynarken eski hamam içinde. Biz hayladık, hoyladık, cümle alemi topladık. Allah'ın kışı, tandırın başı olur da kim gelmez? Haylanan da geldi, huylanan da geldi. Ahlanan da geldi, ohlanan da geldi. Hele büyükbaş, büyük ayak, kara kadı, kuru kadı geldi. Kadıyı dadıyı duyunca yazının yabanın ördeği kazı geldi. Ördeği kazı görünce bir de çulsuz tazı geldi. Tazının peşinden de görmemişin oğlu, körmemişin kızı geldi. Ne etti etti, arkası sökün etti. Kambur ese sarı köse geldi. Biri saltanata, biri süse geldi. Bunları duyar da durur mu ya? Hım hımınan burunsuz, birbirinden uğursuz geldi. Bu iki uğursuzun ardından da ekmediğin yerde biten bir arsız, yüzsüz geldi. Daha daha sarı çizmeli Mehmet Ağa geldi. Geldi de dertlere deva, gönüllere safa geldi. Derken efendim, seyrek basandan sık dokuyana, bir taşla iki kuş vurandan, her yumurtaya bir kulp takana kadar kim var, kim yok. Kimi aç, kimi tok, geldi toplandı. Toplandı ya, hepsi de başını kaldırıp kaşını yıktı. Derken her kafadan bir ses çıktı. Başladı her biri bir maval okumaya. Kimi ince eğirip sık dokudu, kimi yukarıdan atıp aşağıdan tuttu. Kimi tavşana kaç, tazıya tut dedi. Kimi ağzını yum, dilini yut dedi. Kimi kah nalına, kah çivisine vurdu. Kimi süt dökmüş kedi gibi oturdu. Kimi kahya karı gibi her işe karıştı. Kimi gemi azıya alıp birbiriyle yarıştı. Kimi akıntıya kürek çekti, kiminin kırdığı ceviz kırkı geçti. Kimi kırkından sonra kaval çaldı, kimi de benim gibi ellisinden sonra masala daldı. Bir var ki hangisine ne denir? Allah her kuluna bir çene, her çeneye bir tane daha vermiş. Oynatıp duruyor. Lafla peynir gemisi yürümez ama sade durup dinlenmekle de olmaz. Laf ebeleri adamı aptal yerine korlar. Bari ben de birini çekip çekiştireyim dedim ya.
Ne haddime? Yetmiş iki millet burada, sade bir Keloğlan yok ortada. Eh, yüz yüzden utanır. Ötekileri dilime dolayacak değilim ya, ben de tuttum Keloğlan'ın yakasından, bakın ne deyip durdum arkasından. Bir varmış, bir yokmuş. Allah'ın kulu çokmuş, çok söylemesi günahmış. Develer tellal iken, keçiler berber iken, bir memleketin birinde bir koca karı, koca karının da bir keloğlu varmış. Bu koca karı kara yazılının biriymiş. Ne anadan görmüş, ne babadan, ne hocadan gülmüş, ne kocadan. Eh, önü gelmeyenin sonu gelir mi? İşte oğlunun hali de meydanda. Keloğlan, Keloğlan değil, bir kül kedisi. O sabah bu akşam ocak başından ayrıldığı yok ki. Ellerini sıcaktan soğuğa vurmuyor, kel başını kaşıyıp duruyor. Anası ne yapsın, kime avuç açsın? Saçlarını süpürge ediyor, ellerini de saçak. Kış kıyamet demiyor, el işine geliyor ama el kapısı hem geç açılıyor hem güç. Yıllar yılı böyle geçiyor geçiyor ya, günlerden bir gün koca karının da sabrı bitip takati tükeniyor. Keloğlan'ı yamacına dikip boyunu bosunu şöyle bir süzdükten geri, ay oğlum, a keleş oğlum, bu tembellik sana kimden bulaştı böyle? Baban rahmetli ekmeğini taştan çıkarırdı. Anan olacak kara yazılıyı da görüyorsun işte. Başını taştan taşa vuruyor. Ya sen bir oturduğun yerde kırk yıl oturuyorsun. Ya da ver yiyeyim, ört yatayım, gözle canım çıkmasın diyorsun. Ama ben bugün varım, yarın yokum. Kim kime bir tas su verir? Başın kel olmuş ne çıkar? Allah başka türlü kellik vermesin. Elin kolun var, gücün kuvvetin yerinde. Taşı sıksan suyunu çıkarırsın. Daha olmazsa ne eder eder? İki elle bir başını geçindirirsin. Sen ne et et, geçinip git de tek beni kayırma. İşte benden görüp göreceğin, elimden alıp yiyeceğin son kısmet bu der. Kara, kuru bir ekmek verir eline. Ne ağzına bakar ne diline. Açar kapıyı, vurur yola. Haydi Keloğlan, uğurlar ola. Keloğlan bir elinde ekmek, bir elinde değnek. Az gider, uz gider, altı ay bir güz gider. Günlerden bir gün bir köye gelir. Bir de bakar ki bir koca karı bir duvar dibine oturmuş, yün eğirip yumak yapıyor.
Keloğlan, eh kadın dediğin de böyle olur, kadıncık dediğin de ne kızı çorapsız kalır ne de oğlu çarıksız. Benim anam gibi yalın ayak, başı kabak salıvermez ya adamı diye düşünür içinden. Adım adım da yanaşır ona. Ana, ana, canım ana, canım kurban sana. Ne olur şu ekmeğimi tut, kurda kuşa yedirme de ben gidip kendime bir kazanç yolu arayayım. Keşiş keten yerde bir yol bulursam anamın ekmeği, anamın sütü gibi helal olsun. Ye yiyebildiğin kadar. Güvendiğim dağlara kar yağar da yollar beller bana kapanırsa döner gelir kara ekmeğimi alırım der. Koca karı da vah oğul, emanetin bağrı yufkadır. Ne veririm ne ver, yediririm. Ben de yemem cebime koyarım diye başlar. Keloğlan da inanıp gider, gider ama işe yarar bir iş bulamaz. Kaşla göz arasında döner gelir, ekmeğini ister. İster ama koca karı ne dese, ne söylese beğenirsiniz. A Keloğlan, keleş oğlan, varım yoğum yoluna kurban, hani dilim varmıyor ama ekmeğin başına gelen pişmiş aşın başına gelmedi. Oğlan yedi oyuna gitti, kız yedi suyuna gitti. Ne sana kaldı ne bana şeklinde bir yalanın üstüne bir de maval okur. De sen Keloğlan ol da inan bu mavala, inanır mısın? Keloğlan da inanmaz, aşağıdan atıp yukarıdan tutmaya başlar. Ak kara karı, ak kuru karı, önüme dökme bir avuç darı. Dökeceksen bunu tavuklarının önüne dök ki yumurtlasın sana beyazı beyaz, sarısı sarı. Yok yoksa acıkan azıcık yesin, sarımsak bulursa cacık yesin. Daha da doymazsa uyuz atın etini, kuduz dananın otunu yesin. Ben ekmeğimi isterim, başka maval istemem. Verirsen ver, vermezsen ne oğlan tanırım, ne kız. Ne yıl derim, ne yıldız. Sağına geçerim, soluna geçerim. Estek eder, köstek ederim. Eğirdiğini de, eğireceğini de, yününü de, yumağını da kapar, kaçarım der. Hani dediğini de eder Keloğlan, iki taş arasında o yana geçer, bu yana geçer. Koca karının eğirdiği, eğireceği yün ile yumağı kapmasıyla kaçması bir olur. Koca karı durduğu yerde dura dursun, ne yapacağını kura dursun. Keloğlan bir taş üstüne oturur ve sazının bir teline dokunur. Hey özeni özeni, bana ettin düzeni, yerin katran kazanı, pişesin koca karı.
Ekmeği verdim, yumağı aldım. Din din din, din din din. Ekmeği verdim, yumağı aldım. Din din din, din din din. Keloğlan böylece bir nice çalıp çağırdıktan, taşlayıp haşladıktan sonra yine yola düşer. Bir elinde yün, bir elinde yumak. Az gider, uz gider, dere tepe düz gider. Günlerden bir gün bir ovaya iner, bir de görür ki ne görsün. Kilimcinin biri çayırın üstüne uzanmış, kilim dokuyor. Üstünde de gül bitmiş, bülbül okuyor. Keloğlan, eh kilim dediğin de böyle olur. Kilimci dediğin de ne konağı kilimsiz kalır, ne de bağı bülbülsüz. Koca karı gibi maval eğirip martaval yumaklamıyor ya diye geçirir içinden, ayak ayak da yaklaşır ona. Emmi emmi, usta emmi, alırsan çıraklığa al beni, almazsan şu yünümü, yumağımı tut, yele sele verme de varıp bir baltaya sap olayım. Bir verdiğim karşı gelir de bir han, külhan bulursam, yünüm yumağım benden yana helal olsun. Doku dokuyabildiğin kadar ama güvendiğim dallar kırılır da döner gelirsem, yünümü yumağımı isterim der. Kilimci kör hacı da, ey oğul, emanete hıyanetlik olur mu? Ne dokurum ne dokunurum, elime bile almam, tezgahın üstüne koy diye karşılar. Keloğlan da yanılıp gider gider ama bütün kapılar yüzüne kapanır. O da yüzü bir karış, dudakları iki karış döner gelir. Yününü yumağını ister, ister ama kilimci kör hacı netse neylese beğenirsiniz. Vah Keloğlan, keleş oğlan, malım mülküm yoluna kurban, hani ağzım varmıyor ya, yünün yumağın başına gelen, çil tavuğun başına gelmedi. Yününü yel aldı, Yemen'e gitti. Yumağını da sel aldı, Sivas'a gitti. Ne kilime yaradı ne keçeye diye bir mavalın üstüne bir de martaval katar. Eh Keloğlan, Keloğlan olur da kanar mı martavala? Kanmaz. Yukarıdan atıp aşağıdan tutmaya başlar. Ey hacı hacı, kilimci kör hacı, ipime ilmik atıp karşımda mekik dokuma. Dokuyacaksan kendi tezgahında doku ki bezin bez olsun, sözün söz olsun. Yok, yoksa yünüm yaprak değil ki yel alsın. Yumağım toprak değil ki sel alsın. Kız kısrak da değil ki el alsın. Ben yünümü yumağımı isterim, martaval istemem. Verirsen ver, vermezsen ne yel tanırım ne sel, ne yaban derim ne el.
Sağına geçerim, soluna geçerim. Allem eder, kallem ederim. Dokuduğunu da, dokuyacağını da, kilimi de keçeyi de alır kaçarım der. Hani söylediğini de yapar Keloğlan. Bir göz yumup açıncaya kadar o yana geçer, bu yana geçer. Kilimci kör hacının dokuyup dokuyacağı kilimi, keçeyi alması ile kaçması bir olur. Kilimci kör hacı durduğu yerde dura dursun, neye uğradığını yora dursun. Keloğlan bir taş üstüne oturur ve sazının iki teline dokunur. Sözünü saymam sayıya, seni benzettim ayıya, kendi eştiğin kuyuya düşesin a kör hacı. Ekmeği verdim, yumağı aldım, din din din, din din din. Yumağı verdim, kilimi aldım, din din din, din din din. Keloğlan böylece bir haylice çalıp çağırdıktan, kilimci kör hacıyı taşlayıp haşladıktan sonra yine yolu tutar. Keloğlan bir elinde kilim, bir elinde sicim az gider, uz gider. Kah kilim olup serilerek, kah keçe olup gerilerek yürür de yürür, sürür de sürür derken bir dere boyunda bir dernek görür. Bir yana oğlan evi konmuş, bayrak kaldırıyor. Bir yana kız evi kurulmuş, davul çaldırıyor. Keloğlan, eh düğün dediğin de böyle olur. Dernek dediğin de, bayrak dediğin de böyle olur. Ahenk dediğin de, oğlanın da yüzü güler, kızın da yüzünde güller açar. Koca karı gibi maval okuyup, kilimci kör hacı gibi martaval okumuyorlar ya, diye içinden düşünür, aklından geçirir. Adım adım, ayak ayak da varır düğün başının başına dikilir. Ağa ağa, düğün başı ağa, baştan düşürüp ayağa baktırmasın Allah. Şu kilimime, keçeme bak. Göz kulak ol da tutabilirsem gidip bir işin kulpundan tutayım. Bir eşref saate gelir de tuttuğumu koparırsam, kilimim keçem düğün evine hediyem olsun. Ser sereceğin yere ama güvendiğim dağlara kar yağar da döner gelirsem kilimimi, keçemi isterim der. Düğün başı da ah oğul, emanete paha biçilmez, ne sererim ne gererim, dürbük yanı başıma koy der, durur.
Keloğlan da gider gider ama bir türlü bir işe koşulamaz. Boynu bükük, başı yerde döner gelir. Kilimini keçesini ister ister ama düğün başı ne yapsa yakıştırsa beğenirsiniz. Vah Keloğlan, keleş oğlan, gelin güveyi yoluna kurban. Kilimini oğlan evinin altına serdim, keçeni de kız evinin ayağına. Yine de ne güveyi oturacak yer kaldı, ne de geline ayak basacak yer diye bir mavalla bir martavalın üstüne bir de masal dizip koşar. Eh, Keloğlan kaçın kurdu, böyle bir kurt masalına aklı yatar mı? Yatmaz. Ne aşağıdan atar ne yukarıdan, doğrunun doğrusunu söyler. Ey düğün başı, düğün başı, başıma vurma böyle bir koca taşı. Vuracaksan kendine vur ki kilimin dört ucunu koyuverip keçeni sudan çıkarasın. Benim kilimim ne o kilim, ne de keçem o keçe. Benimkiler serilmeye görsün, serilirse yok mu? Güveyi de sığar, gelin de. Ben kilimimi, keçemi isterim, masal istemem. Verirsen ver, vermezsen ne düğün derim, ne dernek. Ne davul derim, ne dümbelek. Sağına geçerim, soluna geçerim. Destan eder, mestan ederim. Güveyi oğlan otursun oturduğu yerde ama gelin kızı aldı mı kaçarım der. Hani bir dediğini de iki etmez Keloğlan. Bir göz yumup açıncaya dek o yana geçer, bu yana geçer. Ne toy eder ne düğün, ne güveyi der ne görüm. Gelin kızı teliyle duvağıyla alıp kaçması bir olur. Düğün başı başını saçını yola dursun. Düğün halkı bunu bin manaya yora dursun. Keloğlan bir taş üstüne oturur ve sazının üç teline birden dokunur. Sana bir şey diyemem, yaşasın düğün başı, inkisara kıyamam, şişesin düğün başı. Ekmeği verdim, yumağı aldım, din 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 din. Yumağı verdim, kilimi aldım, din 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 din. Kilimi verdim, gelini aldım, din din din, din din din. Keloğlan böylece çalıp çağırdıktan, düğün başını da taşlayıp haşladıktan sonra gayrı ne şu yana bükülür ne de başka bir yola dökülür. Gelin kız kolunda, muradı koynunda evin yolunu tutar. Keloğlan çat şurada, çat burada, çat kapı ardında, bir de anası dönüp bakar ki ne baksın? Keloğlan kayışı kopmuş tüfek gibi duvara yaslanmış duruyor. Onu böyle cebi boş, yüzü bir hoş görünce aklı başından fırlar, gözünü yumar, ağzını açar.
A bayırın keli, ben sana ya bir işin kulpundan yapış ya da bir baltaya sap ol demedim mi? Diye verip veriştirir, memesinden emdiğini burnundan getirir. Hani Allah bir, yalan söyleyecek değilim ya, Keloğlan elin sütsüzleri gibi anasının bir sözüne karşı gelmez. Süt dökmüş kedi gibi durduğu yerde durur, dinler. Lafın sonunu aldıktan geri, biri ak bürçekli ana, saçını başını değirmende ağartmadın ama dünyayı Konya'yı bildiğin yok. Hani boş gezenin boş kalfası gibi pek öyle gezip tozmadım. Her kapıya başvurdum ama bütün kapılar yüzüme kapandı. Üstelik ekmeğimi oğlan yedi, oyuna gitti. Kız yedi, koyuna gitti. Yünümü yel aldı, yumağımı sel aldı. Kilimimi keçemi de oğlan evinin ayağına, kız evinin altına serdiler. Onlar bana allem kallem edince ben de onlara estek köstek ettim der der ama Keloğlan'ın anası bu kapalı söze anahtar uyduramaz, başını sallar, kaşlarını çatar. Bire Keloğlan estek köstek ettin de ne ettin sanki? Doğrunun doğrusunu söylesen danalar dağa mı kaçar? Ne yutkunup duruyorsun deyince Keloğlan, ah ana vah ana, kelimem yok, dilim yok. Ne ben söyleyebilirim ne sen anlayabilirsin. Yine anlarsan dilden değil telden anlarsın der. Süpürgeyi saz yapar, dokunur tellerine. Bakalım Keloğlan ne söyler, anası ne anlar. Ekmeği verdim, yumağı aldım, din din din, din din din. Yumağı verdim, kilimi aldım, din din din, din din din. Kilimi verdim, gelini aldım, din din din, din din din. Keloğlan'ın anası yine bir şey anlamayıp da hey Allah'ın ayrıksı kulu, güya bir dizip bir koşuyorsun ama ne dizdiğin söze benziyor, ne koştuğun saza benziyor deyince Keloğlan kapı arkasına dayadığı gelin kızı kolundan tutup çekerek, a gözü yaşlı, bağrı taşlı ana, sözüm söze, sazım saza benzemiyorsa ya şu kız da gelin kıza benzemiyor mu diye sorar. Anası başını kaldırıp bakar ki allı güllü bir gelin, yüzünde de telli pullu bir duvak. Bir de duvağı açar bakar ki ne baksın, adıyla sanıyla bir kabak. Kara kömürü kalem edip çizen iyi çizmiş. Kaş göz yerinde ama ne el var ne ayak. İki çatal bir değnek üstünde süzüldükçe süzülüyor. Keloğlan bunu görmez mi? Kanı iliği kurur, neye uğradığını bilmez ama anası oğlunun yanlış kapı çaldığını anlar ve başlar gülmeye.
De gel sen ol da gülme bakayım. Meğer Keloğlan'ın düğün dernek sandığı kabak yazısındaki kabak şenlikleri değil miymiş? Anası güleceği kadar güldükten sonra Keloğlan'a dönüp bire bal kabağı, kabakların gelin güvey olması bostancıların bostan bozumu eğlentisidir. O kadar mı gözlerin karardı ki kazı koz anladın, dur şimdi ben senin gözlerini açarım der. Ocak başına geçer, bu telli pullu kabağı dilim dilim kesip biçer, bal gibi bir kabak aşı pişirip getirir, kor önüne. Keloğlan'ın çal kaşık edip bu cennet yemeğini cennetlik gövdeye attıktan geri, gözleri fal taşı gibi açılır. O gün Keloğlan bir başka Keloğlan olur. Gayri ne tuz ekmeğini yedirir ele, ne elin yününü yumağını verir yele. Hele kilimi keçeyi suya vermek şöyle dursun, bir daha yanılıp şaşıp da her oyuna ayine gelmez öyle. Ana oğul yer içer, muradına göçer. Gökten bir, bir daha iki elma düşer Keloğlan'ın kabak başına.